Atatürk'ün Nazım Hikmet'in şiirlerini mırıldanarak bu adamı asmalı, altında ağlamalı şeklinde söylediğine ilişkin bir söylentiyi çok yerde duymuştum. Köşkte çok sayıda plak vardı. Bunların çoğu Alaturka şarkılardı. Atatürk emredince bunların arasından seçtiklerimi gramofona koyar çalardım. Yalnız kaldığı zamanlarda gramofon dinlemeyi severdi. Plak dönerken sofraya parmaklarıyla vurarak makam tutar, böyle anlarda gözlerini kapatarak uzun uzun düşünürdü. Sevdiği parça olursa gramofonda hafif mırıltılarla şarkıya katılırdı. Bir kış gecesi sofrada hem yenilip hem içiliyor hem plak dinleniyordu. O dönemin en gözde şarkılarını sıralamıştım. Biri bitiyor, öbürü başlıyordu. Herkes neşe içindeydi. Plakların arasından nereden gelmişse gelmiş bir de Nazım Hikmet'in iniyor kayık çıkıyor kayık diye tekrarlanan Salkım Söğüt şiiri vardı. Plağın öbür yüzü de atlılar, atlılar, kızıl atlılar diye başlayan Bahri Hazer'di. O sırada gramofonun sustuğunu gören Atatürk, Çelebi Efendi plak koy diye emretti. Sofraya rakı yetiştirmeye çalıştığım için Atatürk'ün emrini alır almaz hemen aradan bir plak çekip gramofona koydum. Meğer bakmadan aldığım plak Nazım Hikmet'in şiiri değil miymiş? Plak Nazım'ın o tok sesiyle dönmeye başlayınca sofrada derin bir sessizlik oldu. Konuşmalar kesildi. Gözler Atatürk'e çevrildi. Acaba bilmeyerek bir yakışıksızlık mı yapmıştım? Sofrada Tevfik Rüştü Aras, Şükrü Kaya, Hasan Saka, Yakup Kadri Osmanoğlu, Sabiha Gökçen, Zehra Hanım da vardı. Gramofon borusundan durmadan iniyor kayık, çıkıyor kayık avazesi yükseliyordu. Atatürk bunu duyunca birdenbire bana sordu. Bu nedir Çelebi Efendi? Nazım Hikmet'in şiiri paşam. Atatürk bu kez sofradakilere dönüp sordu. Şimdi nerede bu adam? Bu soruya sanırım Şükrü Kaya karşılık verdi. Bursa hapishanesinde paşam. Atatürk bunun üzerine şunları söyledi. Şimdi bu adamı dışarı çıkarsak, gel bizimle çalış desek gelmez. Halk fırkasına sokmaya kalksak gelmez. Girdiği zaman küçüleceğini sanır. Kendisinde büyüklük duygusu var. Atatürk'ün bu konuşmasından yüreklenen Tevfik Rüştü Aras şöyle dedi. Paşam, şimdi bütün Avrupa bu plağı dinliyor. Armonize olduğunu söylüyorlar. Öbür plaklarımıza pek itibar etmiyorlar. Atatürk bu konuşmadan sonra başka konulara geçti fakat üzerinden atamadığı düşünceli bir hal vardı. Aklını bir şeye taktığı belliydi. Belki de biraz önceki şiiri ve plağı düşünüyordu. Bu olayın üzerinden üç dört ay geçmişti. Ankara'dan İstanbul'a gelmiştik. Sofrada bir ara Atatürk Cevat Abbas'a tiyatrolarda ne oyunlar oynuyor diye sordu. Anlaşılan Cevat Abbas'ın tiyatrolardan pek haberi yoktu.
Bu sorunun karşılığını araştırırken hemen önce atıldım. Bir gün önce izinliydim ve tiyatroya gitmiştim. Unutulan adam oynuyor paşam dedim. Kimin oyunu bu diye yeniden Cevat Abbas'a sordu. Nazım Hikmet'in paşam. Hala bu adama fırsat veriliyor mu? Ertesi gün piyes sahneden kaldırıldı, afişleri indirildi. Atatürk'ün Nazım Hikmet'in şiirlerini mırıldanarak bu adamı asmalı, altında ağlamalı şeklinde söylediğine ilişkin bir söylentiyi çok yerde duymuştum. Araştırdım fakat doğruluk derecesini bir türlü öğrenemedim. Atatürk'ün ölümünden sonra Falih Rıfkı Atay gazetesinde yazdığı bir makalede Nazım Hikmet'in Sakarya adlı şiirindeki Aslan Yeleli Mustafa Kemal deyimine değinerek ona ait şiirin ne Yahya Kemal, ne Abdülhak Hamit, ne Fazıl Ahmet Aykaç kimse yazamadı demişti.